Merhabalar arkadaşlar. Ne zamandır farklı bir oyunun videosunu çekmiyorduk. Çekeyim dedim. Kafamız dağılsın. Ne zamandır full PUBG oynuyorduk. Brawl Stars falan da oynamıyorduk aslında da. Neyse, bugün iki tane video atarım. Biri bu. Biri Brawl Stars olur. Dostum sakat ya. Abi iki tane şeyim sakat ya. İki adamım sakat ya. Ya bir de en sevdiğim oyuncularım sakat ya. Rossi ve Yoro. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugün gösteri maçı gireceğim. Bir tane gerçek girerim. Sıkıntı değil. Bir tane gerçek gireriz. Oyuncular bir iyileşsin de. Oğlum niye ona pas verdi? Ben ona pas vermedim ki. Neyse.
Sulemana with the ball.
Bir de arkadaşlar ben şeyi fark ettim. Önceki videolarda.
To his teammate.
Ne zamandır çok kısık sesle konuşuyormuşum. Farkında değilim videoyu çekerken.
Strong tackle.
Bu yüzden bundan sonra birazcık daha dikkatli olacağım. Bağıracağım yani.
Tanganga with the ball.
Bu arada en sevdiğim oyuncu benim Pong.
An accurate pass.
Pong, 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 Pong. Güzel bir atak Pong.
He's on the move. An expert tackle.
Ah be. Kaptırdık.
A no-nonsense challenge.
Topa değdim. Topa değdim. Yine topa değdim. Kayardım da. Yok yok, kırmızı verildi.
Makes the pass.
<gasps> Sen bana serbest edemezsin.
Pass could have been better.
Demezsin. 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 Heh, tamam ya, şöyle güzel.
Oh, he did really well there. Here's Honeyman.
Nasıl alamazsın onu? Daha bayağı. Oldu.
Finds his teammate.
Alamazsın ya.
Careless pass there. Oh, nasty challenge there.
Sarı ve sakat. Evet.
Looks like he needs to go off.
3 adamı sakatladılar ya. Hepsini sakatlayacağım.
Tries the long pass.
Bir adamı sakatlayacağım.
Moving it nicely.
Evet.
A determined tackle. Good ball control. Well, the fans thought he'd scored, but it's into the side netting.
Oh, gol oldu zannettim.
Goal kick.
Dribble.
Some really fluid passing on display.
Okay, hello. Oğlum çok hızlı olmadı.
Misplaced pass. Well, not too many.
İlk yarı bitti. Evet, devam ediyorum. Takım takviyelerini ben almıyorum genelde.
Great understanding Between this team. A precise pass. He shoots.
İşte bu kadar. Burada işte o kadar çünkü atar gelecek.
He's confident on the ball.
Orada bir gol gelebilirdi. Rossi sakat değil mi?
Keeper stayed strong.
Ha, o gerçek maçta olduğu için doğru. Vallahi diktim gitti. Battaniye koş battaniye. Battaniye battaniye battaniye. İşte bu be battaniye.
Will it go in? Nice save.
Hayır. Hayır. Mükemmel bir hata. Sakat mükemmel bir hata.
The match is all tied, but they're on the front foot and going for goal.
Buradan geldi orta açmam içeri doğru. Evet dışarıda.
Passed well.
Atamıyorum ben içeri.
What a chance. Off the post.
Direkt Fenerbahçe miyim ben? Direkleri kırdım direkt.
That's a poor pass. A clean, swift tackle. Dribbles with the ball.
Topu alalım, topu alalım. Ha, kanatlar nerede?
To get ahead in this game, they need to shut out the opposition. Is this a goal?
Kaçık.
Oh, he's got it all wrong there.
Kendi kaleme attım.
A bad own goal. Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that will give them some momentum for another goal. Rossi. Throw in here.
Bak kayması için A'ya basıyorum. Sanki top elindeymiş gibi şey diyor.
Just a single substitution here. What impact will he have?
Vuracakmış gibi çizgi çıkıyor ya.
He's waiting to pull the trigger.
Heh.
He's gone for it.
Hayır.
Didn't trouble the keeper.
Üstüne gitti ya. Son şans olabilirdi bu. Ve galiba şu an son şanstı. Ve galiba değil.
It looks like they're going to win the game.
Gitti güzelim maç. Yemin ediyorum elimdeki maçı verdim ha.
He loves to run with the ball.
Bir tane daha uzak vur. Çok iyisin.
Moving down the flanks here.
Kaç. Ne? Neden kontrolü bıraktın oğlum?
Is it on?
Kaleci al. Hayır kaleci.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Dribble. Tamam sen de alabilirsin. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Yok siz sorun yok, sorun yok.
Ah, good passing on display.
Sorun yok, sorun yok. Sorun var. Artist mi? Hoca gol atınca artık.
He failed to connect with that tackle.
Şöyle bayanlar gol atsın ya. Az az.
Is this the moment? Regains possession.
Korner vuruşu. Hoca direkt bitirsek olmuyor mu ya? Şu anda bitecek zaten. Only.
And it's all over.
Ama güzel bir atak yapıyordu. Niye bitirdi ya? Gösteri maçı. Evet arkadaşlar bir maç daha girmeyeceğim. Çünkü zaten bugünün video daha gelecek. O yüzden görüşürüz.